Herkese selamlar. Bir yazım yanlışı sorusuyla karşınızdayım. Bakalım bizden ne istiyormuş? Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yazım yanlışı vardır diye sorumuz sorulmuş. Bir bakalım. A seçeneği ne demiş? O da bana aklı sıra tavır almıştı. Bakıyorum. D da bağlacım cümlede ayrı yazılacak. Bundan dolayı ayrı yazılmış zaten. Bakıyorum, aklı sıra ifadesini ben görüyorum. İç, dış ve sıra kelimeleriyle oluşturulmuş ifadeler ayrı yazılır ki burada da ayrı yazılmış. Bundan dolayı yazım yanlışım bu ifadede yoktur. Hemen geçiyorum. Elbette benim bu konuda pek çok hatam vardır şeklinde ifademiz gelmiş. Pek çok ifadesi ayrı yazılan kelimelerdendir. Bakıyorum ayrı yazılmış zaten. Burada da başka bir ifademde hatam yoktur. Bundan dolayı yazım yanlışım yoktur. Can kurtaran hepimizi dikkatle süzüyordu. Şurada can kurtaran ifadem var. Bizim sıfat fiil eklerimizden olan an ekiyle kurulmuş ifadeler biliyoruz ki ikinci kısımdaysa özellikle bu ifadedeki gibi bakıyorum ikinci kısımda demek ki bu ifade bitişik yazılması gerekiyor ki 2020 veya 2021 TYT olabilir. Orada karınca incitmez şeklinde bu ifadenin benzeri bir kavramla karşılaşmıştık. Bu ifademiz bu yüzden doğru yazılmıştır. Hemen geçiyorum. Yapılan resimleri parşömen üzerinde sergiliyorlardı. Bu ifademizin parşömen şeklinde yazılması gerekiyor. Tek bir harfin hatasından dolayı yazım yanlışımız bulunmaktadır. Zaten yazım yanlışı vardır diye sorum sorulmuştu. Bu sömestr tatilinde evde olacağım. Sömestr ifadesi buradaki gibi i olan versiyonla birlikte bu şekilde yazılması gerekir. Başka da yanlış yazılabilecek bir ifadem yoktur zaten. O yüzden E seçeneğinde de hatam yoktur. Bu durumda parşömen ifadesi bizim için önemli olarak karşımıza geldi. Parşömen değil, parşömen şeklinde yazılması gerekiyor. Bu parşömen de bir kağıt biçimi, bir kağıt şekli aslında. Bundan dolayı cevabımız D seçeneğidir.